Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab-ı Resulullah, meded ya Şeyh Destur. İnşallah fazlası Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Tarikatuna as-suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerif El fitnetu naimeten la'anallahu men ayqadaha. Fitne çıkaran, fitneyi uyandıran Allah'ın laneti üzerine olsun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fitne ahir zamanda yaşıyoruz. Fitnelerin zamanında yaşıyoruz. Fitneye e, uymayın. E, ona uyan hem yapan mel'undur. Allah'ın laneti üzerine oluyor. Allah'ın laneti ettiği insanlar iyi insanlar değil. Çünkü şeytan mel'undur. Ona laneti ilk başta şeytana Allah Azze ve Celle laneti, lanetledi şeytanı. Ona benzeyenler de onlar da lanetlenmiş. İnsanlar bir şey yapıyor zannederler. Bazen e, bilmeden alet oluyorlar bu fitneye. Fitne insanlar için kötü bir şeydir. Hiçbir zaman fitnenin hayır verdiği görülmemiş, işitilmemiş. Dediğimiz gibi ahir zamanda yaşıyoruz. Allah fitnenin, fitnelerden muhafaza etsin bizi. Çünkü fitne lanetle beraber geldiği için zulmet endiriyor, bela endiriyor. Her türlü kötülüğe vesile oluyor. Allah Azze ve Celle bir şeyi hayır olarak gösterdi mi, o bize hayır, insanlara hayır, insanlığa hayırdır. Şer gösterdi mi, o da istediği kadar iyi göstersinler, o kötüdür. Hiçbir zaman bir fayda vermez. Zarardan başka şey vermez. E, tabi şeytan, fitneyi çıkaran şeytan, ona alet edecek çok insanlar var. O insanlar da Şeytana tabi olduğu için o lanetli, onlar da lanetlidir. Bizim yapacağımız şey nasihat etmek, fitneden uzak durmak, uymamak, insanlara e, uyanlar varsa onlara e, e, bu işin iyi olmadığını söylemek, kalpten buğz etmek, kalbinde onlara meyil yok, bu insanlar haklıdır diye haklı olamaz. Çünkü çıkarttıkları, emrettikleri şey tamamen Allah'ın emrine terstir. İnsanın tabiatına da terstir. Her şeye terstir. Bir ur gibidir. Urdan fayda mı gelir? Gelmez. Onu ur olduğu vakit doktorlar onu kesip atalım diyorlar. Yani kesip atıp yani o kurtulalım diye. Bu da fitne de aynı şekildedir. Onlar yapana hem dünyada cezası var, hem ahirette cezası var. Allah hepimizi muhafaza etsin. Çok büyük fitneler e, ahir zamanda oluyor. Onlardan Allah muhafaza etsin. Allah sahip göndersin. Bütün fitneler yapanları kesip atsın inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.